Sizlerin Süleyman'ın zenginliği geliyor. İkizler aslında çok şanslısınız. Gelgitli bir süreçten geçtiniz ya. Lütfen hemen hangi konuda, hangi alanda sıkıntı yaşıyorsanız bakın tüm zenginliği alan bir enerji vardır. Yani Süleyman'ın mührü ve zenginliği diyoruz size. İkizler sıkı durun. Şans sizden yana. Çok şanslısınız. Bunu iyi değerlendirin. Sad suresinden otuz beşinci ayeti evinizde okutun, arabanızda dinleyin, iş yerinizde dinleyin, bir suya okuyun. Yani size nimet gelmiş de farkında değilsiniz. Ben bile heyecanlanıyorum. Sizler parasal konuda çok sıkıntı yaşadınız. Parasal anlamda sıkıntı yaşadınız. Bu yüzden şimdi açılım zamanı. Bu iki güneş tutulmasıyla beraber bir zenginlik kapınız açılıyor. Bu süreç bayağı sürecek olan bir süreçtir. Bunu çok iyi değerlendirin. Güçlü bir kaleniz var sizin. Bu biraz zedelendi, biraz sarsıldı ama yıkılmadınız. Ne ailede, ne dostlarınızda, ne hangi konuda olursa olsun size çok böyle kamçıladılar ya, siz yıkılmadınız. Bu yüzden ikizler şanslı bir sürece girdiniz. Hemen duanıza başlayın. Zikirlerinizi çekin. İstekle yapın.